İdris dayının dediği doğru mu Ramazan? Kilosuna 1 lira mı vereceğiz?
Bizde yalan yok Salim. Bir dediysek birdir. Hatta sana bir şey daha diyeyim. Fındığın varsa onu da getir. Ona da herkes ne veriyorsa %50 fazlasını vereceğim.
Herkese mi sadece bana mı Ramazan?
La sadece sana niye versinler? Askerlik arkadaşı mısın sen Ramazan'a ne?
Herkese, herkese.
Tamam anlaştık. Hayırlı olsun. Emine teyze hayırlı uğurlu olsun. Fındık almaya da başlamışsınız.
Ula bu salağın kafasına keremit mi düşmüş? Bizim fındıkla ne işimiz olabilir?
Gel anacığım gel gel. Ramazan acayip bir şey düşünmüş. Otur.
Neymiş?
Derhal anlatayım Emine teyzem. Şimdi...
Allah Allah, kim bu ya? Efendim?
Zeynep Hanım, ben Kardeşler Nakliyat'tan Mahmut.
Merhaba Mahmut Bey, buyurun.
Anlaşmayı feshettiğinizi öğrendik bugün. Tosun Nakliyat'la anlaşmışsınız.
Bir yanlışlık var Mahmut Bey. Biz öyle bir şey...
Fesih elimde duruyor Zeynep Hanım. Hayır, olabilir, bir hatamız olmuştur.
Kesin bir yanlışlık olmuştur. Ben aslında öğrenip hemen size telefon açacağım. İyi günler.
Ne oldu abla?
Ramazan denen fasulye sırrı yine benden habersiz bir haltlar yemiş. Soracağım bir ona. Yürü Ziya, yürü.
Köylü dışarıya bire vereceğine gelip bize ikiye verecek. Çayını da fındığını da. Fazla para veriyoruz da salak mı bu köylü?
He, salak mı bu köylü?
Onlar salak değil de biz salak mıyız? Niye herkesin verdiğinden fazla veriyoruz peki?
Sürümden kazanacağız da Emine teyze. Buraların, civarların çayı, fındığı hep bize gelecek.
Gelecekte ne olacak? Ha? Verdim paracıkları, cepte 5 kuruş kalmadı.
Niye de? Elimizde kamyon kamyon çay, kamyon kamyon fındık. Elimizi öpene 5 kuruş altına satacağız.
Elimizi öpene anacığım, elimizi öpene.
Duyan gelecek, duyan gelecek. İşleri büyüteceğiz. Fabrikayı 2 katına çıkardık mı?
Çıkardık.
Yanına bir de fındık işleme tesisi.
Fındık nerede işledik?
Herkes diyecek ki, la bunu biz daha önce niye düşünemedik?
Ha buraya yazıyorum.
Sus lan!
Sus ulan! İş konuşuyoruz burada da.
Ha burayı 2 seneye kalmaz holding yaparız burayı. Holding! Tabakçı holding.
Tabakçı var.
Ben sana bu fabrikada benden habersiz bir şey olmayacak demedim mi?
Dedin.
Nakliyeciler aradı. Sözleşmeyi niye feshettiğimizi soruyorlar.
De bakayım Ramazan. Niye yaptın?
Daha ucuza taşıyan adam buldum Emine teyze. Gelirleri arttırıyoruz, giderleri azaltıyoruz. Öyle yapılmaz mı bu iş?
Doğru. Öyle yapılır.
Ha biz bilmiyorduk Tosunlarla çalışmayı. Adamlar mal yarın teslim der, 2 hafta geçer yine teslim etmezler.
Taahhüt aldım Zeynep. En ufak bir gecikme olduğunda...
Bana sormadan nakliye şirketini değiştirmeyeceksin Ramazan.
Ya uzatma da. Çocuk hepimizin iyiliği için uğraşıyor.
Doğru. Ne yapsın? Adamlar sahtekar.
Bana sorsun anne. Bana sorsun, başına buyruk işler çevirmesin.
Seni bulamıyoruz ki soralım Zeynep.
Doğru la. Bak laf ağzımdan aldın. Yerinde mi durursun ki seni bulsun çocuk?
Anne ablam benimle uğraşıyor, ne yapsın?
Ula ablan niye seninle uğraşıyor?
Benim psikolojik problemlerim var, onları konuşuyoruz devamlı.
Ula senin ne psikolojik problemin olacak zekasız.
Ya anne çok hakir görüyorsun beni ya.
Adama bak ya. Geldi fabrikaya kuruldu. Sen de bana onu savunuyorsun.
Yeter daha konuşma artık, kafam şişti. Ne etsin çocuk? Aslanlar gibi çalışay.
Ha aslanmış. Tilki o tilki.
Sen şimdi onu bırak da de bakayım bana. Niye gittiniz Sümela'ya?
Dedim ya anne, Ziya görmek istiyordu.
Ula Ziya'nın Allah'ın taşıyla ne ilgisi olabilir? Ali'nin peşinden gittin değil mi? Doğruyu söyle.
Evet, Ali'nin peşinden gittim. Ne var?
Ne demek ula ne var? Sen bu köyde bizim zenginliğimizi çekemeyen ne kadar çok adam var biliyor musun? Ha? Onların ağzında ben sakız mı olayım?
Ne alakası var anne ya? Çocuk benim nişanlım, yakında evleneceğiz.
Rüyanda görürsün sen onu.
Evleneceğiz anne. Hem de çok yakında evleneceğiz.
Zeynep artık hayal kurmayı bırak kızım. Nasıl evleneceksin evi barkı bile olmayan adamla?
Niye yokmuş anne? Görmedim, çocuk sıfırdan ne güzel ev yaptı.
Virane orası virane. Hadi diyelim ki ev oldu. Birkaç haftaya aşağı ineriz kasabaya. Kasabada ne edeceksiniz?
Orada da buluruz bir ev anne. Sen merak etme.
Ha bak, o hırsız dalcıların evine bırakmam seni. Haberin olsun, ölürüm gene bırakmam. Ula bunlar ne toplamış hep?
Duyan geliyor Emine teyze. Yakın uzak her köyden gelen var. Herkes malını bize satmak istiyor.
Aferin uşağım. Gel ula bir alnından öpeyim seni. Rahmetli babacığım sağ olaydı da şunları göreydi, sevineydi. Dişinden tırnağından arttırdıklarıyla yaptı bu fabrikayı, biliyor musun Ramazan?
Öyledir öyledir. Yalnız Emine teyze, bu iş çok önemli. Bak o kadar insan bize bel bağladı. Bu saatten sonra dönüş olmaz. Yani sen kızını benden daha iyi bilirsin. Duyar eder, ondan sonra engel olmaya kalkar.
Kim? Zeynep. Bir halt edemez. Merak etme, fabrika benim. Ben ne dersem o.
Öyle de bu işleri sizin adınıza ben hallediyorum ya.
He.
Ya her seferinde ben seni çağırdığımda koşturmasam buraya. Sen ver bana bir vekalet, ben her şeyi hallederim.
Tamam la. Gidelim o zaman notere.
Sen şuraya at bir imza da noter işini sonra hallederiz.
Ver bakayım. Neyse. Şimdi imzalayalım da önce sonra okuruz.
Tabii.
Zeynep nerede?
Ne bileyim ben, işi mi varmış neymiş, al imzala ha.
Vallahi Süleyman dayı, herkese kaçtansa sana da ondan vereceğiz.
La uşağım, benim fındığımın tadı ayrıdır, bilmiyor musun?
Biliyorum da ayrı gayrı yok burada. Ya bırak biz de biraz ekmek yiyelim de.
Etme Ramazan, sen ekmeği de kaymağı da yersin.
Ya hadi hadi bereket.
Kolay gelsin Ramazan Bey.
Dayı sen şöyle bir dolan da sonra gene konuşuruz. Tamam mı? Tamam.
Ben sana daha dün ne dedim? Daha dün be insaf.
Zeynep bir dakika. Bu farklı ama bir dinle.
Neyin dinleyeceğim ya? Bıktım senin yalanını dolanını dinlemekten be.
Zeynep! Zeynep bir dakika dur da. Allah Allah! İyi de dinlemiyorsun ki, ne anlatayım sana?
Anlatma Ramazan, dinle. Herkesi kandırdın ama beni kandıramazsın. Fabrikaya niye ortak olduğunu biliyorum ben.
Ben bunu hiç saklamadım ki senden. Niye burada olduğumu bil istedim. Seni çocukluğumdan beri sevdiğimi bil istedim. Suç mudur bu? Sürekli bağırıp çağırmandan yoruldum. Bir kez olsun beni anlamaya çalış da. Birazcık dinleseydin beni. Anlayabilseydim, anlatabilseydim sana başka türlü olurdu. Çare bırakmıyorsun insana Zeynep.
Bu şekilde bir yere varamazsın Ramazan. Bunu sakın unutma.